Kurulumuzun 3. toplantısının milletimize, devletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Türkiye olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm alanlarda olduğu gibi kamu diplomasisi alanında da büyük bir atılım içerisindeyiz. Devletimizin bu alandaki başarılarını daha ileriye taşımak için de en kritik unsurun tüm paydaş kurum ve kuruluşlarla işbirliği halinde bu süreci yürütmek olduğuna inanıyoruz. Ben şunu gerçekten büyük bir mutlulukla, gururla, memnuniyetle ifade etmek istiyorum ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin alameti farikalarından biri olan koordinasyon konusu bugün kamu diplomasisi alanında en güçlü şekilde hayata geçirdiğimiz unsurlardan bir tanesidir ve bu koordinasyon kurulu da, bu kurulun çıktıları da bunun en somut göstergelerinden bir tanesidir. Bu koordinasyon başarısını, bu fonksiyoneliteyi hayata geçiren bütün kurum ve kuruluşlarımıza, sizlere şükranlarımı ifade ediyorum. Biz kamu diplomasisi alanındaki çalışmalarımızı Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı iletişim seferberliği bağlamında değerlendiriyoruz ve bu doğrultuda yürütmeye çalışıyoruz. Yine Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye Yüzyılı İletişim Yüzyılı olacaktır düsturu etrafında bu çalışmalarımızı derinleştirme gayreti içerisindeyiz. Ve inşallah iletişim yüzyılının en önemli sac ayaklarından birinin de kamu diplomasisi alanındaki çalışmalarımız olacağını düşünüyoruz. Değerli katılımcılar, kamu diplomasisindeki faaliyetlerimizin elbette odak noktasını Türkiye markasını güçlendirmek ilkesi oluşturuyor. Ve bu doğrultuda her şeyden önce ülkemizin itibarını daha da yükseltmek en önemli hedeflerimizden bir tanesidir. Yine milletimizin, devletimizin tez ve iddialarını uluslararası alanda her hal ve şartta tavizsiz şekilde savunmak aynı şekilde ana hedeflerimizden bir tanesidir. Yine kamu diplomasisi perspektifimizin bir diğer hedefi devletimizin gücünü, kabiliyetlerini, imkanlarını dünyaya göstermek ve tanıtmaktır. Ve elbette bütün bunlarla birlikte Türkiye'nin çekim merkezi konumunu daha da pekiştirmek ve arttırmaktır. Bu doğrultuda elbette eğitimden sağlığa, kültürden sanata, ticaretten spora, bilimden iletişime birçok alanda güçlü bir varlık gösteriyoruz. Pozitif iletişim kampanyalarından dezenformasyonla mücadeleye, uluslararası etkinliklerden stratejik aktörlerle ilişki ve işbirliği geliştirmeye kadar geniş bir yelpazede çok boyutlu çalışmalar yürütüyoruz. Elbette tüm bu çalışmalarda yine dış politikamızın ana unsuru olan hakikati, adaleti ve insanı merkeze alma yaklaşımını da esas alıyoruz.
Tabii Türkiye'nin gerçek hikayesini kamu diplomasisinin en etkili araç ve yöntemlerinden faydalanarak dünya kamuoyuna anlatmak, doğru, etkin ve özgün şekilde bunu gerçekleştirmek en önemli gayretimiz. Ve elbette biz ülkemizin çıkarlarını savunmanın yanı sıra bölgesel ve küresel barış ve istikrara katkı sunma vizyonunu da içeren dış politikamıza uygun bir şekilde kamu diplomasimizi hayata geçirmeye çalışıyoruz. Ve bu noktada şunu da ifade edebiliriz ki bizim kamu diplomasimiz sadece ülkemizin hak ve menfaatini, milletimizin hak ve menfaatini korumakla, savunmakla kalmıyor. Aynı zamanda bölgesel ve küresel barış ve istikrara gerçekçi ve samimi katkılar sunma amacını hayata geçiriyor. Bugün Rusya ve Ukrayna krizinin oluştuğu ortamda Türkiye'nin, Sayın Cumhurbaşkanımızın oynadığı rolün nedenli stratejik bir rol olduğunu, nedenli küresel barış ve istikrar adına hayati bir rol olduğunu hep birlikte görüyoruz. Ve bu doğrultuda biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın bu noktada oynadığı küresel liderlik bağlamında kamu diplomasisi yaklaşımımızın da sadece ülkemizin çıkarlarıyla değil, aynı zamanda bölgemizin çıkarlarıyla ve küresel barış amacıyla birlikte şekillendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz ve esas itibariyle de bizim kamu diplomasisi yaklaşımımız bu yönüyle küresel barış ve istikrarı, bölgesel barış ve istikrarı esas alması yönüyle de kendine mahsus nitelikli bir özellik ortaya koymaktadır. İnsani yardımdan diplomasiye, ekonomiden sağlığa birçok alanda inşa ettiğimiz Türkiye modellerine kamu diplomasisi alanında da yine biz yeni bir model ekleme gayretiyle katkıda bulunmak istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın elbette lider diplomasisi bu noktada en önemli kazanımlarımızdan, en önemli imkanlarımızdan biridir. Bunu çok açık ve net bir şekilde ifade etmemiz gerekir. Sayın Cumhurbaşkanımız gerek ikili ilişkilerde, gerek bölgesel ve küresel konularda lider diplomasisinin bütün imkanlarını kullanıyor. Bunu birçok krizin çözümünde gördük. Ülkemizin kamu diplomasisi alanında ortaya koyduğu performans, gayret bu alanda yapılan istatistiklere, çalışmalara da yansıyor. Küresel Yumuşak Güç Endeksine göre ülkemiz 105 ülke arasında 2020 yılında 30. sıraya, 2021 yılında 27. sıraya ve 2022 yılında 22. sıraya yükseldi. Ben inanıyorum ki Kamu Diplomasi Koordinasyon Kurulu olarak gerçekleştireceğimiz çalışmalarla birlikte bu gelişme daha ileri seviyelere taşınacak.
Kıymetli kurul üyelerimiz, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak kamu diplomasisi alanında bugüne kadar birçok çalışma gerçekleştirdik. Bir kısmını biraz önceki videoda arkadaşlarımız bizimle paylaştılar. Ülkemizin kamu diplomasisi faaliyetlerinin koordinasyonunun daha etkin ve verimli bir şekilde yürütülmesi için Kamu Diplomasi Koordinasyon Sistemi'ni, KADİS'i kurduk. Bu sistem dahilinde tüm paydaş kurum ve kuruluşlarımızın üst düzeyde temsil edildiği bu kurulumuzu, Kamu Diplomasi Koordinasyon Kurulumuzu teşkil ettik. Bu kurulu kamu diplomasi faaliyetlerinin icrası noktasındaki en üst kurul olarak değerlendiriyoruz. Ülkemizin kamu diplomasisi alanındaki faaliyetlerinin analizini yapabilmek içinse son derece önemli gördüğümüz proje takip sistemini oluşturduk. Tüm paydaşlarımızın bu sisteme kamu diplomasisi faaliyetlerini girmesinin ardından proje takip sistemine girilen projelerin bütün olarak analizinin yapılmasını sağladık. Elde edilen verileri de kamu diplomasi komite toplantılarında paydaş kurumlarımızın değerli temsilcileriyle paylaştık. Yaklaşık bir yıllık süreç sonunda tüm paydaş kurum ve kuruluşlarımızın ortak çalışmasıyla Cumhuriyet tarihimizin ilk kamu diplomasisi politika belgesi olma özelliğini taşıyan Ulusal Kamu Diplomasi Strateji Belgesi ve Eylem Planı'nı çok şükür hazırladık. 6 Temmuz 2021 tarihinde gerçekleştirdiğimiz 2. Kamu Diplomasi Koordinasyon Kurulu toplantısıyla da bu strateji belgesi ve eylem planını yayımlayarak uygulama aşamasına geçtik. Strateji belgemiz ve eylem planımızda uygulanmaya başlanan projeler, faaliyetler, değerlendirme ve analizler son derece hayati bir nitelik taşımaktadır ve bunların hayata geçirilmesi noktasında daha etkin bir şekilde bunların izlenmesi noktasında da web tabanlı kamu diplomasi izleme sistemini, KADİS'i oluşturduk. 1 Haziran 2022 tarihi itibariyle tüm paydaş kurumlarımızın da kullanımını açtık KADİS'i. KADİS'e bugüne kadar 59 kurumdan 274 moderatör, 405 kullanıcı, toplamda da 679 kayıt oluşturulmuş oldu ve toplam 2591 proje girişi yapıldı dün itibariyle. KADİS'den elde edilen veriler ve hazırlanan raporlar Sayın Cumhurbaşkanımıza da arz edilmekte ve ulusal düzeyde kamu diplomasi stratejimize yön vermektedir. Kamu Diplomasi Koordinasyon Kurulumuzun 3. toplantısıyla da hem bugüne kadar yürüttüğümüz faaliyetlerin muhasebesini yapmayı hem de geleceğe dönük çalışmalarla ilişkin istişarelerde bulunmayı amaçlıyoruz. Tüm paydaşlarımızla birlikte kamu diplomasisi alanımızdaki çalışmaları hız kesmeden devam ettirmek istiyoruz ve devam ettireceğiz. İnşallah kamu diplomasisi alanında da ülkemizi hak ettiği yere ulaştıracağız. Önümüzdeki yılın Cumhuriyetimizin 100. yılı olması hasebiyle tüm paydaş kurum ve kuruluşlarımızla birlikte strateji belgemizin rehberliğinde kamu diplomasisi faaliyetlerimizi ileriye taşımak üzere çalışmalarımızı hız kesmeden devam ettireceğiz. Kamu Diplomasi Koordinasyon Kurulu olarak yılda bir bir araya gelmeye inşallah devam edeceğiz. Böylelikle hem strateji belgesinin uygulama sürecini hep birlikte takip edeceğiz, hem de kamu diplomasisi alanında istişare mekanizmasını birlikte işleteceğiz. Tüm paydaş kurum ve kuruluşlarımızın faaliyetlerinin görünürlüklerinin arttırılması ve iletişim stratejilerinin desteklenmesi, iletişim kampanyası desteğinin verilmesi noktasında işbirliğine açık olduğumuzu, bu noktada her tür katkıyı vermeye hazır olduğumuzu da buradan açık ve net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Bu konuda desteğe ihtiyaç duyulan her konuda gerekli katkıları bizler, ekibimiz hep birlikte vermek istiyoruz. Ben kurulumuzun tüm üyelerine, her birinize bugün aramızda bulunduğunuz için, şimdiden değerli görüşleriniz için, bugüne kadar verdiğiniz kıymetli katkılar için çok teşekkür ediyorum. Toplantımızın ülkemize, milletimize, devletimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.